Bacağım karıncalandı. <laughs> Yaşasın, baksana Neli. Ben uçurtma uçurmanın kuralıyım. Nere? Neyi var senin? Ha, bacağım çok fena acıdı. Ama bu çok tuhaf. Bir şişlik falan da görmüyorum. Uçurtmayı yakalamak istediğim için... ...hızla havaya alıştım. Ha, ve yere inerken ha. de düştün değil mi? Hayır. Ha. Ama yine de bacaklarım çok acıyor. Ha. <laughs> ha. Merhaba. Ha. Yerde ne işiniz var sizin? Neli'nin bacakları acıyor. Ha. Ama bak. Bacağında hiçbir şişlik yok. Ha? Sence hmm. nesi olabilir Mina? Aa tamam anladım. Bacağında o görünmez karıncalardan olmalı. <laughs> o Görünme. o görünmez karıncalar olmalı. Evet. İnsanı sokup gıdıklayanlardan hani. Ha? Şöyle. <laughs> Bacağımın karıncalardan söylemeye çalışıyorsun ama o böyle bir şey değil. Sanki bir Biz senin sürekli bu şekilde yürümendi. <laughs> hey, Sezar gibi yürümeye başlasan nasıl olur? <laughs> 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 Ay yine <gülüyor> acıdı. <gülüyor> Ay. Neden gidip Füretlerle uyuyu bulmuyoruz? Belki onların bu konuda bir bilgisi vardır. <laughs> Hey, benim bir fikrim var. Mina, kaykayını bana ödünç verir misin? Neli üzerine oturur ve biz de onu itebiliriz. Fred, ha? Leo, ha? gelip Neli'ye bir bakmalısınız. Hmm, tabii. Yardımınıza ihtiyacı var, koşun. Hey. <laughs> ha? O, Neli, sen hasta mısın? Hayır, ama bacak. şey soracağım. Burası acıyor mu? <laughs> tamam. Ha? O zaman bu harika bir şey ne? Bacaklarım ağrıyor ve sen buna harika mı diyorsun? Hiç anlamadım. Size açıklayayım. O çektiğine büyüme ha? ağrısı denir. Ha? Büyüme ağrısı mı? Ben biliyorum ben anlatayım. Ha? Büyüme ağrın varsa bu büyüdüğün anlamına gelir. Bu harika. <laughs> <laughs> Sezar'dan bile büyük olacağım. Hatta evimden bile büyük olacağım. <laughs> Bebek. Dur bakalım. Hı? Ben dağıtayım. Bir, bir süre büyümeyi bıraksam iyi olacak. En azından evime geri dönünceye evet. kadar. Hey, benim bir fikrim var. O sizin de yardım etmeniz gerekecek. Hadi rüzgar, hadi rüzgar, hadi rüzgar. Hı? Evet, ne Şimdi gerçekten de uçurtma kraliçesi oldun ve bütün arkadaşlarım da sana yardım etmeye geldi. <laughs> <laughs> Çok teşekkür ederim sevgili dostlarım. Sizler sayesinde neredeyse bacaklarım ağrıdığı için <laughs> mutlu olacağım. <laughs> hadi gidelim. İş başına arkadaşlar. Hadi rüzgar. Hadi rüzgar. Hadi rüzgar. Hadi rüzgar. Hadi rüzgar. Hadi, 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 rüzgar. hadi rüzgar. Bir bitki nasıl büyür? Neli. <laughs> Neli baksana. Aa. ...papatam hiç büyümedi. Tohumunu dün etmiştim ama... ...o andan beri de hiçbir şey olmadı. <laughs> Sezar... ...bu çok normal. Bitkiler bir gün içinde büyümez ki canım. Biraz sabırlı olman gerek. Tamam mı Daha iyi anlamak için bir oyun oynayalım. Sezar'ın çizimleri sıralamasına yardım eder misiniz? Önce hangi resmi koymam gerek? Hı. Hı. Aa, elbette... İşe tohumun olduğu saksıyla başlamam gerekiyor. Hı hı. Ya sonra? Hı hı. Yaprağı olan filiz mi? Aa. Ee, Siz biliyor musunuz? Tohumdan sonra filiz çubuğu gelir. Sırada ne var biliyorum. Attığımız tohum birazcık büyüyüp... ...küçük şirin bir filiz oluyor. Ve filizden hemen sonra da... <laughs> ...yapraklar ve çiçek geliyor. <laughs> Neli bu işten çok iyi anlıyor.